Klasik manuel terapi anlayışımız gerçekten yeterli oluyor mu? Bunu size bir manuel terapi uzmanı ve osteopat olarak ifade ediyorum. Çünkü yıllar boyunca biz de bunların aynısıyla iştigal ettik ama tek başına sadece fonksiyonel eklem blokajlarının açılması maalesef yeterli bir yöntem değildir. Çünkü vücut eğer bazı alanlarda fonksiyonel eklem blokajları ortaya koymuşsa bu yine bir kompansasyon mekanizmasıdır. Yani vücudun dik duruşunu, yürümesini, gözlerin dik bakışını, karşı çift gözle bakmayı sağlayabilmek için ne yapmak zorundadır vücudumuz? Bunu bir şekilde ya kaslarında spazm ya bazı bölgelerindeki fonksiyonel eklem bloka- blokajlarıyla bunu sağlamak zorundadır. İşte biz eğer bunları göz ardı edip sadece eklemlerdeki o blokajları çözüp rahatlatmaya gayret edersek biz aslında sadece kompansasyon mekanizmasını devre dışı bırakmış oluruz. Ama sorun daha da büyümüş olur. Çünkü sorunu telafi edebilmek için bu blokajlar ortaya konmuştur. O zaman altındaki soruna bakmak zorundayız. Peki altındaki soruna bakmak neden bu kadar zordur? Çünkü altındaki soruna bakmak birazcık daha farklı bilgiler gerektiriyor. Ondan dolayı da bu bilgilerle uğraşmak çok zor olduğu için insanlar fonksiyonel olaraktan kompansasyon mekanizmalarını sadece rahatlatmak onların daha çok işine geliyor.